Canlarım selam, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T Fizik kampımızın otuz dokuzuncu gününün ödevlerine geldik. Soru bankamızdan sığa ve kondansatörlerle ilgili test onun çözümlerini yapacağız. Ben hazırım. Eğer sen de hazırsan yüksek bir enerjiyle dersimize başlayalım efendim. Aşağıda günlük hayatta karşılaşılan bazı örnek durumlar verilmiştir. Buna göre verilen örnek olaylardan hangileri sığa kavramı ile ilişkilendirilebilir diyor. Sığa neydi? Bir kondansatörün belirli bir potansiyel fark altında depolayabileceği yük kapasitesine sığa denir. Buradaki kapasite kelimesine odaklanmanızı istiyorum. Su bardağına konulabilecek suyun belirli bir hacmi vardır. Yani diyor ki bardağın belirli bir kapasitesi var, daha fazlasını ona koyamazsın diyor. Kapasite sığayla ilişkilendirilebilir. Yani bu doğru. Toplu taşıma araçlarında seyahat edebilecek yolcu sayısının sınırlı olması. Yani aracın bir kapasitesi var. Belirli bir sayıda yolcu alabiliyor. Daha fazlasını alamaz. Kapasite yine sığayla ilişkilendirilebiliyor. Peki diyor ki üzerinden akım geçen lambanın parlaklığının gücüyle doğru orantılı olması. Bunun kapasiteyle bir alakası yok. Dolayısıyla bunu sığayla ilişkilendiremiyoruz. Cevabımız bir ve iki D şıkkı oldu. Bilgi var. İletken kürelerin yük depolama kapasitelerine sığa adı verilir ve sığa C ile gösterilir. İletken kürenin sığası aşağıdaki bağıntıyla hesaplanabilir. Sığa eşittir küresel cisimler için R bölü K. Buradaki R kürenin yarıçapı, K da Coulomb sabiti. Aşağıda modeli verilen R ve dört R yarıçaplı iletken K ve L kürelerinin sığaları C K ve C L'dir diyor. Buna göre kürelerin sığaları oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Küresel cisimlerde sığa R bölü K bağıntısıyla bulunuyor. Zaten bunu bize soru veriyor. Dolayısıyla K için yani C K eşittir yarıçapına bakıyoruz ve Coulomb sabiti yani K'ya bölüyoruz. L'nin sığasına geldiğimizde yine yarıçapına bakıyoruz ve Coulomb sabitine bölüyoruz. Ortam aynı olduğu için Coulomb sabiti aynı. Dolayısıyla bunların bir tanesine eğer ben C dersem diğerine dört C demem gerekiyor. Oranı nedir? C bölü dört C yaparsak bir bölü dört olabilir ya da dört C bölü C yaparsak oranı dört olabilir. Soru olabilir dediği için cevabı Denizli oldu. Yüzey alanı A olan iletken levhalar arasında epsilon ve dört epsilon dielektrik sabiti malzemeler olan K ve L sığaları bana verilmiş. K sığacının sığası C olduğuna göre L'ninkisi kaç C'dir diyor. Şimdi sığanın matematiksel modelini hatırlayalım. Epsilon çarpı A bölü D bağıntısıyla bulunuyordu. E K için bize dedi ki C dedi. O zaman C eşittir. K'nın levhalar arasına konulan maddeye bakıyorum bir epsilon, tamam. Levhaların yüzey alanına bakıyorum bir A bölü levhalar arasındaki uzaklığa bakıyorum iki D. Ve buradaki ikiyi karşıya çarpı olarak atarsam, yani şuraya çarpı olarak atarsam iki tane C yazacağım. Epsilon A bölü D gördüğüm yere. Şimdi gelelim L'nin sığasına. C L eşittir. Malzemeye bakıyorum dört epsilon. O zaman dört epsilon çarpı yüzey alanı yine levhaların A bölü levhalar arasındaki mesafede bir D. Epsilon A bölü D gördüğüm yere ne yazacaktım? iki C. O zaman dört çarpı iki C diyorum ve sorunun cevabı sekiz olarak bulunuyor E şıkkı.
Özdeş levhalarının eşit mesafelerde yerleştirilmesiyle oluşturulmuş P R S sığaçlarının levhalarında biriken yük miktarının uygulanan potansiyel farkına bağlı değişim grafiği veriliyor. Levhalar arasındaki malzemelerin dielektrik katsayıları E P, E R, E S arasındaki ilişki bana soruluyor. Şimdi levhaların özdeş olduğunu söyledi. Yani aynı levhalar kullanılıyor. O zaman levhaların şöyle yüzey alanlarının A olduğunu düşünelim. Levhalar arasındaki mesafenin de eşit olduğunu söylüyor. Yani buradaki mesafeye de D diyelim. Ama levhalar arasına farklı maddeler konulmuş. Yani buradaki dielektrik katsayıları birbirinden farklı. Şimdi bir kondansatörün sığası epsilon çarpı A bölü D bağıntısıyla bulunuyor. Buradaki kondansatörlerin tamamının A'ları aynı, D'leri aynı. Dolayısıyla dielektrik katsayısıyla sığ doğru orantılı. Yani sığaları arasındaki sıralamayı bulabilirsem dielektrik katsayılarını da bulmuş oluyorum. Doğru orantılı çünkü. Peki bu grafiğe bakarak ben neyi anlayacağım? Kondansatörün depoladığı yük, yani Q eşittir C çarpı V bağıntısına göre. Hani yük Q eşittir ceviz demiştim. Oradan aklınızda tutun demiştim. Şimdi burada C'yi yalnız bırakırsanız, yani V'yi karşıya atarsanız, aslında Q'nun V'ye oranı bana neyi veriyor? Sığayı veriyor. Ve bu grafiğe baktığımda e, yük demek Q demek, potansiyel fark demek de V demek. Dolayısıyla bu grafiğin eğimi, yani x ekseniyle yaptığı açının tanjantı bana sığayı veriyor. Tanjant alfa. Tanjant nedir? Karşı bölü komşu. Şimdi buradaki alfanın karşısında ne var? Bu eksen var. Peki bu eksen hangi eksen? Yani yükteki değişim ekseni. O zaman ben burayı yük gibi düşünebilirim. Peki komşusuna oranlayacağım. Komşusu da potansiyel farktaki değişim. O yüzden tanjant alfa bana Q bölü V'yi veriyor. O da bana neyi veriyor? Sığayı veriyor. Bu grafiğin eğimi sığayı veriyor. Eğimi en büyük olan P. Yani x ekseniyle en büyük açıyı yapan P. Eğimi en büyük olanın sığası da en büyüktür. Yani C P büyük olacak C R'den, o da büyük olacak C S'den. E sığalar ile dielektrik katsayıları birebir doğru orantılı olduğu için aynı sıralama E P büyüktür E R olacak, o da büyüktür E S olacak. Şıkları incelediğimizde P R S cevabımız C şıkkı oldu. Aralarında hava bulunan özdeş K V L iletken levhaları kullanılarak oluşturulmuş sığaç potansiyel farkı sabit olan üretece bağlanmıştır. İletken levhalar oklar yönünde hareket ettirilip aralarındaki uzaklık azaltılırsa niceliklerinden hangileri değişmez diyor. Birinci yargı, sığacın toplam yükü. Buradaki toplam kısmına dikkat etmeniz lazım. Şimdi buradaki üreticinin potansiyel farkı diyelim V olsun. E haliyle uzun olan yer artı, kısa olan yer eksi olduğu için sığacın levhalarının bu taraftaki artıyla yüklenirken bu taraftaki de eksiyle yükleniyor ve bunların miktarları aynı. Yani ben buraya artı Q dersem buraya da eksi Q demem gerekiyor. Peki sığacın bir levhasındaki yük miktarı nasıl bulunuyor? Yani Q neye eşitti hatırlayın. Q eşittir C çarpı V bağıntısıyla bulunuyordu.
Ve buradaki C yerine ne yazacağız? Matematiksel model neydi? Epsilon A bölü D yazabilirim ve buna da V yazdım. Aslında bir tane levhadaki yük bu şekilde bulunuyor. Şimdi buradaki üreteci değiştirmediğin sürece buradaki V değişmez. Sabit bir üreteç var. O yüzden V'nin üstünü çiz. Bu değişmez. Şimdi levhalar arasındaki malzeme değişti mi? Yani ortam değişti mi? Değişmedi. O yüzden epsilonun da üstünü çiz. Levhaların alanı değişti mi? Hayır, üstünü çiz. Ne yaptı? Levhalar birbirine yaklaştırıldı. Yani buradaki mesafe azaldı. Şimdi mesafenin azalması burada biriken yükü arttırır. Yani yeni durumda kafadan atıyorum. Buna ben eksi iki Q, buna da ben artı iki Q diyebilirim. Yani yük miktarı arttı. Ama toplam yük dediği için sıfırdır. Yani birinci durumda artı Q eksi Q, sığacın toplam yükü sıfır. İkinci durumda levhaların bir tanesi artı iki, diğeri eksi iki. E topladığın zaman yine neyi verecek? Sıfırı verecek. Dolayısıyla sığacın toplam yükü, levhalarının toplam yükü yine sıfırdı, yine sıfır. Yani değişmedi. Ama bir levhada biriken yük miktarı arttı. Onda sorun yok. Diyor ki sığ. Sığ değişmedi mi? Değişti. Çünkü sığ dediğimiz zaten neydi? C eşittir epsilon A bölü D idi. D azalınca sığ arttı. Dolayısıyla sığası değişti. Diyor ki sığacın uçları arasındaki potansiyel fark. Sığacın uçları arasındaki potansiyel fark üretece eşit. Yani V. Dolayısıyla bu üreteç çıkartılıp yerine başka bir üreteç takılmadığı sürece buradaki V ne yapmaz? Değişmez. O yüzden bu da değişmez. Cevabımız bir ve üç D şıkkı. Sığaçların sığası yükü ve uçlarındaki gerilim arasındaki ilişki aşağıdaki bağıntıyla modellenir. Yani C eşittir Q bölü V. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda da ne oluyor? Q eşittir C çarpı V bağıntısıyla bulunuyor. Sığası C olan bir sığacın uçlarına V potansiyel farkı uygulandığında her bir levhada Q kadar yük birikiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi biz buraya bir tane sığ yapalım. Levhasının bir tanesi bu olsun, bir tanesi bu olsun. Levhaları arasındaki mesafenin de D olduğunu düşünelim. Ve bunun uçlarına bir tane üreteç bağlayarak ne yapalım? Yükleyelim. Şimdi üretecin eksi kutbuna bağlanan yeri eksiyle yüklenirken artı kutbuna bağlanan yerinde de artı yüklenmesi oluyor. Ve burası ne kadar artıyla yükleniyorsa burası da o kadar eksiyle yükleniyor. Şimdi birinci yargı diyor ki sığacın üzerinde biriken yük arttırılırsa sığası da artar diyor. Arkadaşlar normal bu denkleme kuru kuruya baktığınızda ya hocam yük artarsa bu da artmaz mı? Yani eşitliğin sol tarafı artıyor, sağ tarafı da artmayacak mı diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu kesinlikle yanlıştır. Çünkü birisi nedendir, birisi sonuçtur.
Yani deseydi ki bana sığa arttığında biriken yük artar, doğru diyecektim. Ama yük arttığında sığa artar ifadesi kesinlikle yanlıştır. Çünkü bir kondansatörün sığası yüküne bağlı değildir. Kondansatörün sığası epsilon A bölü D bağıntısıyla bulunuyor. Levhalar arasındaki ortamın elektriksel geçirgenliği değişti mi? Yani epsilon değişti mi? Değişmedi. Levhaların alanı değişti mi? Değişmedi. Levhalar arasındaki uzaklık değişti mi? Değişmedi. O zaman bunlar değişmediği zaman sığa sabittir. Yani yük arttı diye sığa arttı. Böyle bir saçmalık yok. Bu yanlış. Ama deseydi ki sığa artarsa biriken yük artar, kesinlikle doğru. Yani sığa iki katına çıkarsa biriken yük de iki katına çıkar. Ama yük artarsa sığa artar ifadesi yanlış. Çünkü sığa sadece epsilon A ve D'ye bağlıdır. Q'ya bağlı değildir. Anlatabildim mi? Biri neden, biri sonuç. Diyor ki sığacın uçlarındaki potansiyel fark azaltılırsa sığası artar. Şimdi buradaki üreteç azalsın ya da artsın. Yani V yerine iki V bağla veya V bölü iki bağla. V değişti diye sığa değişmez. Çünkü sığa epsilon A ve D'ye bağlı. V'ye bağlı mı? Hayır değil. Yani matematiksel modelinde V diye bir şey var mı? Yok. O yüzden bağlı değil. Yani bu da yanlış. Sığacın uçlarına uygulanan potansiyel fark arttırılırsa levhada biriken yük artar. Yani V artarsa diyor. Hemen denkleme geliyorum. V artarsa tabii ki de yük artar. Çünkü V artarsa sığa değişmiyor. Eşitliğin sağ tarafı arttı, sol tarafı da artacak. Yani yük artar. Bu doğru. Cevap yalnız üç C şıkkı. Ve geldik yedinci soruya. Açıkçası ben bir gün sınavda böyle bir soru geleceğini biliyorum. Ama ne zaman gelir onu bilmiyorum. Bu sene mi gelir, seneye mi gelir? Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Aralarında boşluk olan özdeş iletken levhalar kullanılarak oluşturulmuş sığaç, şekil birdeki gibi sabit potansiyel farkına sahip pile bağlanıp yüklendikten sonra, yani önce yükleniyor, sonra pil ile bağlantısı kesiliyor. Sığaç şekil ikideki durumda iken levhalarının arasına yalıtkan bir malzeme yerleştiriliyor. Yani önceden hava vardı, şu anda yalıtkan bir malzeme var. Yani dielektrik katsayısı ne yaptı? Arttırıldı. Tamam. Buna göre yalıtkan malzeme yerleştirildikten sonra sığa, sığacın uçları arasındaki potansiyel fark ve levhalarda biriken yük miktarı ilk duruma göre nasıl değişir diyor. Şimdi canlarım öncelikle üreticinin uzun kısmı artı, kısa kısmı eksi oluyordu. Dolayısıyla burası eksi ile yüklenirken burası da artı ile yükleniyor ve bunların miktarları aynı. Yani bu ne kadar artı ise bu da o kadar eksi oluyor. Şimdi biz bu durumdayken artık bu kabloyu kesiyoruz ve şekil ikideki duruma geliyoruz. Şimdi ben buna kopuk kondansatör diyorum. Kopuk olduğu için bunun içerisine asla yük giremez, asla yük çıkamaz. Yani bunun bu taraftaki yükü artı Q'ydu, bu taraftaki yükü de eksi Q'ydu. Bu kesinlikle değişmez. Çünkü dışarı gidiş yok, içeri geliş yok.
O yüzden bir kere kesinlikle yük miktarının ne olması lazım? Değişmemesi lazım. Cevabı üç şıkka indirdik. Peki sığa özelinde düşünelim. C eşittir epsilon A bölü D değil mi? A değişti mi? Değişmedi. D değişti mi? Değişmedi. Bunları çiz. Ama epsilon arttırıldı. Yani önceden boşluk vardı. Şu anda yalıtkan bir malzeme var. Epsilon arttırıldığı için sığa artar. Dolayısıyla sığanın da hemen artacağını bulduk. Aslında cevabı bulmuş olduk. Peki biriken yük yani Q eşittir C çarpı V bağıntısına göre biz dedik ki bu kondansatör koptuğu için içerisine yük giremiyor, yük çıkamıyor. O yüzden bu sabit dedik. Şimdi bu eşitliğin sol tarafı sabitse sağ tarafının da sabit kalması gerekiyor ama C'nin arttığını biliyorum. O zaman V azalması gerekiyor. Yani potansiyel farkı azalır olacak. Peki potansiyel fark ne zaman değişmez? Üretece bağlı olan kondansatörün potansiyel farkı değişmez. Yani eğer bu böyle koparılmasaydı, sürekli buradaki üretece bağlı kalsaydı o zaman buradaki V değişmez derdik. Ama şu anda bağlı değil. O yüzden değişiyor. Cevabımız C şıkkı. Ve geldik bu testin son sorusuna. Sabit bir potansiyel farkına bağlanmış sığacın depoladığı elektriksel enerjiyi arttırmak için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir diyor. Bir sığacın depoladığı elektriksel enerjiyi nasıl buluyoruz? Buradan yapacağız. Q V bölü iki bağıntısıyla buluyoruz. Bu bağıntı nereden geliyor? Şimdi sığacın uçlarına bir tane üreteç bağladık. Bunun gerilimi V olsun. Dolayısıyla burası artı Q ile yüklenirken burası da eksi Q ile yükleniyor. Peki buradaki Q'yu nasıl buluyoruz? Q eşittir C çarpı V bağıntısıyla buluyoruz. Peki buradaki C neydi? Sığa. Sığa neydi? Epsilon A bölü D. Şimdi biz buradaki üreteci arttırdığımızda diyelim iki katına çıkardık. Şimdi V arttığında C değişir mi? Değişmez. Çünkü C'nin bağıntısında V ile ilgili hiçbir şey yok. Sen V'yi iki katına çıkardığında C değişmez. Eşitliğin sağ tarafı iki katına çıktığı için sol tarafı da iki katına çıkacak. Yani V ne kadar artarsa Q da o kadar artacak. V ile Q doğru orantılı. Biz bunu bir grafiğe döktüğümüzde böyle bir grafik elde ediyoruz. Bu grafiğin alanı bize elektriksel enerjiyi veriyor. Eğimi de bize sığayı veriyor. Bu grafiğin eğimi sabit. Yani bana diyor ki sığ sabit. Ve bu grafiğin alanı da depoladığı enerjiyi veriyor. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani burası Q, burası V. Q çarpı V bölü iki. Bundan önceki konuda zaten biz elektriksel işi bulurken Q ile V'yi çarpıyorduk, hatırlarsınız. E işin birimi nedir? Joule. İşte bunun da birimi Joule. Yani bu bir enerji. Dolayısıyla biz depolanan enerjiyi bir bölü iki çarpı Q çarpı V bağıntısıyla hesaplıyoruz. Şimdi buradaki Q yerine C V yazabilirsin. Dolayısıyla eğer buraya C çarpı V yazarsam bir tane de V burada var, C V kare olur. Yani enerjinin bir tane daha bağıntısı geliyor. bir bölü iki çarpı C çarpı V kare şeklinde. Şimdi bunlara göre soruyu çözeceğiz. Diyor ki levhaları birbirinden uzaklaştırmak.
Şimdi levhaları birbirinden uzaklaştırdığın an D artar. D artarsa C azalır. Haliyle C'nin azalması, bakıyorum C azalırsa zaten üreteç değiştirilmediği sürece bu değişmiyor. Dolayısıyla C'nin azalması enerjinin azalması anlamına gelir. Soru bana ne demişti? Elektriksel enerjiyi arttırmak için demişti ama bu azalttı. Levhaların arasına dielektrik katsayısı daha büyük bir malzeme yerleştirmek. Yani epsilonu arttıralım diyor. Şimdi epsilon arttığında sığa artar. Sığa arttığında üreteç değişmediği için V zaten sabit. Dolayısıyla bunun artması bunun artmasına neden olur. Yani enerji artar, doğru. Levhaların yüzey alanlarını arttırmak diyor. Aynı mantık. Sonuçta yüzey alanı arttığı zaman ne olacak? Bu artarsa bu artar. Sığa artarsa enerji artar diyeceğiz. Yani sorumuzun cevabı iki ve üç E şıkkı oldu. Bir sonraki testte görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.